Kifri'de Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği tarafından Türkmen öğrenciler için geniş kapsamlı bir eğitim desteği kampanyası düzenlendi. Birlik binasında gerçekleşen etkinlikte ortaokul ve lise son sınıf öğrencilerine ders kitapları, defterler ve çeşitli kırtasiye malzemeleri dağıtıldı.
Son lise öğrencilerimizle bir araya gelip Türkmen okulları üzerine birçok konuları ele aldık. Ve bugün Talebe Birliğimizde Türkmen İdari Müfettişi hazır bulunmasıyla Sayın Çalak Vendavi beraberliğinde öğrencilerimizi dinleyip öğrencilerimizin gelecekte yapılacak kurslar üzerine konuştuk. Onun yanı sırasında yeni yıl için eğitim ve öğretim yeni yıl için onlara bütün malzemeleri, okul malzemelerini hazırlayıp onlara armağan ettik.
Bu yardım her eğitim yılı başında uygulanan yıllık program çerçevesinde yapılıyor. Amaç Türkmen öğrencilerin ekonomik sıkıntılara ve eğitimde karşılaşılan zorluklara rağmen öğrenimlerini sürdürmelerine destek olmak. Özellikle lise son öğrencileri aldıkları bu desteğin büyük önem taşıdığını belirterek birliğe teşekkürlerini iletti. Öğrenciler verilen katkının gelecekleri için umut verici olduğunu vurguladı.
Tabii çok memnunuz Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Kifri İl Başkanlığı'ndan. Ki bugün tüm konuların, lise son sınıf tüm konuların malzemelerini verdiler, dağıttılar bize. Her zaman yanımızda dururlar, her zaman yanımızda duracaklar. Malzemelerden dairə her il tələbələr üçün kurslar açırlar, tüm maddələrin kursları. O tələbələrin həkətlərinə görə naqsı ustadı istərsə, naqsı maddə, naqsı ustadı istərsə onu gətirirlər.